Merhabalar sevgili anneler ve anne adayları. Ben Esra, 14 aylık Mehmet Alp'in annesiyim.
Merhaba, ben de Sezin, 2 yaşındaki Akay Aras'ın annesiyim. Daha önce sizlerle Annelerden Annelere web sitesi, Facebook sayfası ve Instagram hesabı üzerinden iletişime geçmiştik. Şu anda da yeni bir YouTube kanalı açtık ve bu tanışma videomuzun ardından sizinle deneyimimizi paylaşmayı planlıyoruz. Kısaca kendimizden bahsetmek gerekirse Esra ile 7 sene önce işte iş yerine tanıştık ve hani aynı süreçleri beraber geçirdik. İşte evlenme, hamilelik, daha sonra çocuk yetiştirme konusu. Çocuk yetiştirme döneminde tabii çok yeni bir uzmanlık alanı olduğunu keşfettiğimiz için bol bol araştırdık, danıştık, eğitimlere katıldık ve bu deneyimleri sizinle paylaşmak istiyoruz bundan sonraki süreçte.
Bu süreçte öğrendiklerimiz ve yaşadıklarımızdan yola çıkarak söyleyebiliriz ki aslında %100 doğru bir yöntem yok. En önemli olan sizin ailenizin, kendinizin, çocuğunuzun en mutlu olacağı yöntemi kendi hayatınıza uygulayabilmeniz. Biz de bu süreçte kendi yaşadıklarımızı sizinle paylaşarak hem kendinizi yalnız hissetmemenizi sağlamak istiyoruz. Hem hayatınıza biraz da renk katmayı umuyoruz. Siz de ilerleyen süreçte hem yorumlarınız hem de sorularınızla bizim içeriklerimize katkıda bulunursanız çok mutlu oluruz. Alttaki butona basarak bizi takip edebilirsiniz. Bundan sonraki paylaşımlarımızda görüşmek üzere. Sevgiler.
Görüşmek üzere.